Kocaeli'de ilk ve tek olan Otizm Spor ve Yaşam Merkezimiz bugünden itibaren artık faaliyete geçiyor. Eğitim ve destek hizmetlerine başlıyor. Uzun zamandır üzerinde çalıştığımız otizmli çocuklarımıza ve otizmli bireylerimize nasıl destek olabiliriz diye düşündüğümüzde başlattığımız bir projeydi ve artık sonuna geldik. Artık hizmet vermeye başlayacak ve çok mutluyuz. Kocaeli'de ikamet eden üç yirmi beş yaş aralığındaki otizmli bireylerin gelişimine katkı sağlayan, spor becerisi ile motor becerisini geliştirmek, bilişsel, sosyal, duyusal ve fiziksel gelişimlerini desteklemek, aynı zamanda otizmli bireylerin yakınlarını da desteklemek, bilinçlendirmek, sosyal yaşama dahil etmek ve bakımlarını üstlenme konusundaki sorumluluk alanlarını daraltmayı hedefliyoruz bu merkezle beraber. Ve Kocaeli'de ilk ve tek bu merkez. Çok yönlü bir merkez. Yaklaşık dört buçuk dönüm üzerine kurduğumuz bir alan. Bir kısmı kapalı alandan, bir kısmı da açık alandan oluşuyor. Otizmli bireyleri özellikle iç mekanda bulunan spor ve duyu bütünleme eğitimlerinden faydalandırırken açık alanda aynı zamanda bahçe alanında kurduğumuz değişik modüller ve hizmet alanlarıyla birlikte fiziksel gelişimlerini de desteklemek istiyoruz. Burada yaklaşık beş tane alanında uzman kadromuz görev yapacaklar. Bu kadrolarımızın içerisinde fizyoterapistlerimiz var. Bu kadrolarımızın içerisinde beden eğitimi öğretmeni, ergoterapist uzmanlarımız, sosyal hizmet uzmanlarımız ve özel eğitim öğretmenlerimiz yer alacak. Ve yürüteceğimiz faaliyetler spor faaliyetleri olacak, duyu bütünleme eğitimi olacak, eğitim faaliyetleri olacak ki e, aldıkları eğitime destek amaçlı gerçekleşecek bu eğitim faaliyetleri. Bireysel beceri geliştirme faaliyetleri olacak ve grup odaklı çalışma faaliyetleri olarak burası hizmet verecek. Bahçe alanında ise özellikle çocukların motor becerilerini, fiziksel gelişimlerini e, ve duysal gelişimlerini geliştirecek mini golf oyun alanları kurduk. Kum ve su oyun alanları kurduk. Hobi bahçeleri kurduk. Yine e, duyu gelişimlerine katkı sunacak şekilde. Engelli oyun parkları yaptık. E, basketbol sahası, bisiklet yolu ve tırmanma tepeciklerinden oluşan çok kapsamlı bir merkez olarak bahçe kısmında da bu hizmetlerden ve faaliyetlerden yararlanabilecekler. Üniversitemizin bize uzmanlarının yönlendirmesiyle birlikte ve sivil toplum örgütleri, özellikle alanında uzman sivil toplum örgütleri, otizm dernekleriyle beraber paydaş bir şekilde bu merkezin faaliyetlerini yürüteceğiz.